Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet İlknur Hocam, arkadaşlarımızın sana soruları varmış.
Evet, bekliyorum.
Evet, değerli arkadaşlarımızdan bir tanesi de olsun, ben sana yardım edeceğim, sen merak etme.
<laughs> Ben çok profesyonel değilim aslında bu konuda ama tamam. <laughs>
Evet, arkadaşımız demiş ki hocam evrakları teslim ettim ama Telegram'a tebligat gelecek, mail falan gelecek diye yazmışlar. Bana gelmedi, kendimden şüphe ettim. Böyle bir tebligat falan gelecek mi İlknur Hocam?
Gelmeyecek arkadaşlar, bize daha hiç gelmedi zaten. Yani gelen varsa da çok büyük bir insan demek.
Yani gelirse güzel olur.
<laughs>
Ama hani ben 10 senedir öğretmenim, bana hiçbir tebligat <laughs> gelmedi arkadaşlar şimdiye kadar.
Bana da hiç gelmedi.
O yüzden bir sorun yok. Bakın İl Milli Eğitim'in sitesine, güvenlik soruşturmasının sonucunda siz geçmişseniz pazartesi günü evrakları teslim edeceksiniz veya bazı illerde ettiler zaten.
Evet.
Durum böyle, bir sıkıntı yok yani. İlknur Hocam, yeni atandım ama 3 yıl dolmadan eş durumu yapılamaz mı?
Yok, yapılamaz arkadaşlar. 3 yıl mecbur olarak orada görev yapmak zorundasınız. Sadece iki sözleşmeli öğretmenin eş durumuna başvurabiliyorsunuz 3 yıl dolmadan.
Oo, işte bu. İlknur Hocanız çok güzel ifade etti. Yani bunun dışındaki tüm durumlarda 3 sene arkadaşlar. Hocam atama belgelerini teslim ettim ama mülakat formunda ve mal bildirim belgesine tarih atmadım. Sorun olur mu?
Olmaz, kabul etmişler sonuçta yani.
Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Böyle ufak tefek şeylere takılmayın.
Hı hı.
İlknur Hocam, ben bu mal bildirim formunu ben nereden alacağım İlknur Hocam ya?
Yani gittiğiniz zaman ilçe milli eğitimden veriyorlar zaten arkadaşlar. Olmazsa da zaten internette falan bir sürü var, oradan çıktı alabilirsiniz.
Evet, mal bildirim formu bir tane fotokopiden ibaret arkadaşlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bir sıkıntı yok. Onu gittiğiniz zaman
Sadece mal varlıklarınızı güzel sayın.
ooo.
<laughs>
<laughs> Valla öğrencilikten yeni çıkmış oluyoruz. Çoğumuzda pek bir mal varlığı olmuyor.
Evet.
Ama bir yazan arkadaşımız vardı geçen sene mesela. Hocam üstüme özel okul var.
<laughs>
Dedim hocam <laughs> yani yazın o zaman yani.
Benim sadece KYK borcum vardı. Mal bildirim formunda.
Benim vallahi ne borcum vardı ne harcım vardı.
Benim KYK borcum vardı, onu yazmıştım oraya.
Evet, yani maaşımızın 5 katı itibariyle ne varsa hepsini yazmamız gerekiyor arkadaşlar. İşte hisse senedidir, arsadır, tarladır, binadır, ne varsa yazıyorsunuz.
Evet.
İşte bankada paralarım, ne bileyim hazinede, hepsini yazıyorsunuz.
Yatlarım, katlarım.
Hocam ikinci dönem için mi bu kırtasiye ücreti 2296 lira oldu? Bu kırtasiye ücreti ne İlknur Hocam?
Bu kırtasiye ücreti önümüzdeki sene Eylül ayı için böyle oldu.
2296 oldu. Bu sene ne alacak arkadaşlarımız?
Evet. 1400 alacağız.
Evet, dün anlatmıştık arkadaşlar. Kırtasiye ücreti olarak senede bir defa para alıyoruz. O da bu sene 1400 lira alacaksınız. Hocam, İlknur Hocam, bir önlük giyme mevzusu var ama zorunlu mu önlük giyme olayı?
Ben zorunlu değil diye duydum. Çok emin olmamakla birlikte Ahmet Ayaz Hoca'dan.
Kimden duydun ya?
<laughs> Bizim grupta falan da çok muhabbeti döndü bu durumun. Yani kimisi giyiyor, kimisi giymek istemiyor. Ben de giymiyorum. Yani yaklaşık bayağıdır giymiyorum. İlk atandığım sene bir giyiyordum, hoşuma gidiyordu.
Evet, ilk seneler ben de giyiyordum ama çok leş gibi yapıyorum ben önlüklerimi.
<laughs> Ya. Evet. Ya tahtada yazı yazıyorsun, köşesi değiyor, her tarafı leke oluyor falan. Dedim ki bu kadar beyaz giymeye gerek yok. Bence o zamandan beri okulda daha çok koyu renklerle takılıyorum.
Evet. Yani zorunlu olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Zaten genelgede teşvik edilmesi yazıyordu.
Hı hı.
Teşvik edilecektir. Hani giyerseniz iyi olur falan tarzında.
Giymezsek ne olur?
Bakalım göreceğiz yani. Hani zorunlu olmayacaktır yani. Ama teşvik edilecek. Hani arkadaşlar giyiniz, giyerseniz iyi olur falan tarzında.
Evet. Sene başı Öğretmenler Kurulu'nda muhtemelen artık önlük giyerseniz iyi olur tarzında bir konuşma geçecektir.
Evet. Hocam, özlük dosyasının kapağında MEB yazısı önemli mi İlknur hocam?
Yok, önemli değil.
Önemli değil arkadaşlar.
Yani.
Yazsa da olur, yazmasa da olur. Hocam, atama kararnamesi olayı direkt güvenlik soruşturması mı oluyor acaba? Kararname gelmedi benim mailime ama mailime böyle bir kararname mi gelmesi lazım?
Yok, maile kararname gelmez arkadaşlar.
Nereye geliyor İlknur hocam bu kararname?
Kararname okula gidecek. Yani onlar diyecekler ki İlknur atanmıştır, sizin okulunuza gelecek bundan sonra. O gelirse onu alın diyor yani <laughs> kararname aslında böyle bir şey.
<laughs> Senin öyle mi geldi?
Evet, çünkü ben de gittim.
<laughs> İlknur atandı.
<laughs> Ben gittim çünkü bana şey hani normal sorgulama ekranından benim atandığım okul çıkıyordu. Ben de gittim. Birazcık hızlı bir şekilde davranıp gittim. Sonra dediler ki sen atandığını biliyorsun ama biz senin atandığını bilmiyoruz dediler. Öğlene kadar bekle dediler yani.
Yani aynı düşünün. Hani 1 Eylül'de gelin dediler size ama bugün gidiyorsunuz okula.
He.
İlknur hocamız onun gibi gitmiş heyecanla.
Heyecanla gittim. Akşam öğrendim. Gece 9'da otobüse bindim. Sabah oradaydım.
Eyvah.
<laughs> Sabah 9'da oradaydım.
Heyecanlı bir arkadaşımız.
Yani o şekilde gitmiştim. Mesela yani onlar okula gelen bir şey bu kararname. Size gelen bir şey değilse bir şey gelmiyor yani.
<laughs> Peki İlknur hocam, Eylül ayında çalışacak arkadaşlarımız ek dersleri ne zaman yatacak?
Ek dersleri Ekim'in 5'i gibi falan yatar.
Peki maaşları ne zaman yatacak?
Eylül 15'te yatar.
Evet, bunları da konuşmuştuk aslında dün.
Hı hı.
Hocam peki yüksek lisans mülakatım seminerlerle aynı güne geliyor. Ne yapmam lazım? İzin mi almam lazım? İzin alabilir miyim?
Yani izin alabilirsiniz.
Hı hı.
İdareyle konuşursanız yardımcı olacaklardır seminer döneminde birazcık daha hani tolerans gösterebiliyorlar. Bu şekilde göstereceklerdir diye düşünüyorum.
Bana da izin vermiştiler zamanında.
Evet, evet. Hı hı.
Hani böyle şeylerde destek oluyor idarecilerimiz sağ olsunlar.
Evet.
Peki İlknur hocam, eş durumu olursa erkek arkadaşım ilaç mümessili.
He.
Ben gidebilir miyim erkek arkadaşımın yanına, eşimin yanına yani o zaman tabii.
Hı hı. Yani 3 senenin sonunda gidebilirsiniz. Herhangi bir sorun yok. Yani sözde ilk atananlarda söylüyorum.
Peki, peki İlknur hocam, seminerler saat kaçta başlıyor ve saat kaçta bitiyor?
Hı. 9-1 diye hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyor olabilirim, bilmiyorum.
Hı hı.
Sabah saat 9'da başlıyor. Öğlen 1'de bitiyor diye biliyorum.
Aslında böyle olursa arkadaşlarımız hani yüksek lisans mülakatına falan izin almaya gerek kalmadan da gidebilirler aslında.
Öğleden sonra gidebilirler yani. Hı hı.
Peki İlknur hocam, sana yeni bir sorumuz daha var.
Efendim. Evet.
E, Bu arkadaşlarımız ayın 15'inde 1,5 maaş mı alacaklar?
Bu arkadaşlarımız ayın 15'inde 1,5 maaş alacaklar 1 Eylül'de göreve başlarlarsa.
Evet. Peki İlknur Hocam.
Allah bereket versin, güle güle harcayın. <laughs> Efendim.
Peki İlknur Hocam. Dur bakalım. Evet. Okul öncesi 3. sınıfta öğrenciymiş bir arkadaşımız.
Tamam.
Daha atanmasına varmış.
Bizi çok seviyormuş. Buradan selam gönderiyoruz.
Evet. Peki İlknur Hocam.
<laughs>
Promosyon ne zaman yatacak?
Yani promosyon aslında sizin bulunduğunuz bankanın sözleşmesiyle alakalı olan bir şey. Eğer ki böyle bir sözleşme hani şu anda yeni yapıldıysa ya da bir ay sonra falan yapılacaksa herkesle birlikte yatar. Ama yok işte atıyorum yapılmış bir sene geçmiş üzerinden daha 2 senesi var. O zaman 2 senelik kısmı alırsınız. Bunun için de bankayla irtibata geçmek lazım. İlk önce okul müdürüne söylüyorsunuz. Ben öyle yapmıştım. Bizim müdürümüz direkt ayarlamıştı. Benim hiç bankaya gitmeme falan gerek kalmamıştı.
Hı hı. Ama benim bir tayinim de mesela unutulmuştu. Ben kendim bankaya girip dilekçe verdim.
Evet, sonra Ahmet gitti mesela, o şekilde verdi.
Evet.
O yüzden birazcık sizin peşinde koşmanız lazım. Ben de unutmuştum. Bizim okula bir düşün, ben Eylül'de atandım. Şubat'ta gelen hocanın aklına geldi. O başvurdu. O başvurunca dedim ki o başvuruyorsa ben de başvurayım dedim. O şekilde gittim. Yani hani yoksa hiç aklıma gelmemişti promosyon falan. <laughs>
Peki İlknur Hocam, sendikaya üye olalım mı?
Yani olun. Ben de oldum. Çok direndim aslında bunca sene 9,5 sene kadar falan. Direndim, olmayacağım dedim. Sendikaya üye olmak istemiyorum falan dedim. Sonra yatan para çok tatlı geldi.
<laughs> Çok açık.
<laughs> Direkt.
Çok açık konuşuyorsun İlknur Hocam. <laughs> Bu kadar açık konuşmasam mı?
<laughs> Bu konuda sen söyledin, beni teşvik ettin.
Evet, ben söyledim arkadaşlar. Ya şimdi yılda 4000 lira falan civarında bir fazladan para yatmış oluyor. Alın ya, yani girin bir tane sendikaya alın yani.
Evet.
Peki İlknur Hocam, dil tazminatı konusunu biraz daha açar mısın? İngilizce öğretmenleri de dil tazminatı alabiliyorlar mı?
Alıyorlar diye biliyorum.
Evet. 70 üstü YDS almanız gerekiyor yalnız arkadaşlar.
Evet. Evet, 70 üstü YDS'de ne kadar alıyorlar? Bilmiyorum ben.
Daha çok büyük paralar değil ya. İşte 200 lira falan civarında paralar var.
Hı hı.
İşte ne kadar yüksek alırsanız o kadar fazla alıyorsunuz ama hani o da maksimum 250 falandır herhalde.
Evet. Benim ilk atandığım kurumda vardı arkadaşlar da onlar alıyorlardı, oradan biliyorum.
Hı hı.
İngilizce öğretmeniydi arkadaş.
Her şey iyi. İşte yıllarca alıyorsun. 5 sene boyunca alıyorsun yani.
Hı hı.
Ondan sonra bir alt seviyeye düşüyor. Sonra bir alt seviyeye düşüyor.
Girersen tekrar yukarıda mı kalıyor?
Evet. Yani tabii gene yükseltirsen yine yukarıdan almaya devam ediyorsun.
Hı hı. Hı.
İlknur Hocam, farklı bir konu ama adaylıkla alakalı soralım bunu.
Hı. Tamam.
Adaylık mülakatı olacak mı ya? Adaylık hani bittiği zaman mülakat oluyor mu gene?
Yok, olmuyor.
Adaylık kaldırma sınavı var mı?
O da kalktı. Hepsi kalktı. Şu anda normal evraklarını falan teslim ediyorlar bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Peki İlknur Hocam, 15 saat dersi olursa arkadaşlarımız hiç ek ders almazlar mı?
Alırlar. Yani nöbet tutarsınız 15 saat 15 saat dersiniz varsa nöbet tutarsınız.
3 saat yapıyor.
3 saat nöbetten alırsınız ve 1 saatte planlamadan alırsınız.
Yani 1 saat planlama.
Toplamda 4 saat ek ders alırsınız haftalık olarak.
Evet.
Yani 15 saatin bir saati rehberlikse bir saatte rehberlikten fazla alırsınız. Rehberlik çünkü 2 ek ders alır.
Evet, bir de rehberlik var değil mi?
Hı hı.
Veya pansiyon nöbeti tutarsın, ne bileyim DYK yaparsın vesaire.
Hı hı. Hepsinden alabilirsin yani.
Peki İlknur Hocam, Milli Eğitimde çalışan bir öğretmen dershanede de çalışabilir mi?
Çalışamaz.
Çalışamaz arkadaşlar. Resmi olarak farklı bir iş yapamıyorsunuz. Özel ders vermek bile yasak. Yani aslında baktığınız zaman durum bu şekilde.
Normalde evet.
Öğretmen ek iş yapamıyor. Yani sadece öğretmene has değil bu aslında.
Bütün memurlara has bir şey.
Bütün memurlara has bir şey. Ama işte ne olabilir? Hani kitap yazıp telif ücreti alabilirsiniz mesela.
Hı hı.
Bunda bir sıkıntı yok gibi.
Evet.
Bu tip birkaç tane hani şey var. Ek.
Burada yazılan yorumlara bakıyoruz bir yandan da. İnanın o kadar çok dua alıyorsunuz ki diye yazmış bir arkadaşımız. Çok sağ olun, dualarınızı bizden eksik etmeyin. Hemen böyle <laughs> araya gireyim.
İlknur Hocam seni çok seviyor arkadaşlarımız bu arada.
Ben de onları çok seviyorum. Biraz utanıyorum ama.
Çok selamlar söylediler sana. Evet İlknur Hocam.
Hı.
Evrakları teslim ettikten sonra bu işte IBAN, aile durum yazısı falan filan gene arkadaşlarımız sormuş.
Hı.
Yetişecek mi ya İlknur Hocam aynı gün bunlar?
Yetişir. Yani zaten ilçe milli eğitimde durduğunuz süre toplasanız bir saat falan tutuyor. Yani hani o da işte görevli memuru bulacaksın, edeceğim falan filan hepsiyle. O yüzden hani bir saatte hallediyorsunuz ilçe milli eğitimde.
Hı hı.
Bir bankada birazcık belki çok hani yoğun olan bir ilçeye giderseniz kuyruk falan olabilir.
Hı, peki İlknur Hocam. Hı.
Bir tek banka yani burada zaman alacak şey.
Peki İlknur Hocam, dün de arkadaşlarımız biraz sormuşlardı. Ben senin sözünü kesince çok kızdı.
<laughs>
<laughs> Bazı kadın öğretmen arkadaşlarımız.
Ne güzel anlatıyordum.
<laughs> Evet, anlatıyordun hikayeden. Bir arkadaşımız özellikle demiş ki 37. haftasındayım hamileliğimin demiş. O arkadaşıma biz cevap vermiştik biraz ama sonra gene cevap vermiş arkadaşımız.
Tamam.
Buradan da konuşmuş olalım. Hem benzer dertleri olan arkadaşlarımız için.
Hı hı.
37. haftasındaymış arkadaşlarımız. Gitmesi de zor. Yani ne yapacak bu arkadaşlarımız? Gitmeseler olmaz mı?
Yok, gitmeseniz olmuyor arkadaşlar. İlla gidip göreve başlamanız gerekiyor. 37. haftada olsanız, 38. haftada da olsanız artık yani hani doğuma çok az bir zaman kalsa bile, eğer ki çok az bir zaman kaldıysa o zaman bu mücbir sebep falan muhabbeti var ya Ahmet Hocam, doktordan öyle bir rapor alıp belki onu yapabilirler.
Evet.
Hani gidemez artık şehir dışına gibilerinden. Yoksa onun haricinde gidip göreve başlayıp ondan sonra doğum iznine ayrılmanız gerekiyor ki o arada hem maaşınız yatsın, maaşınız ödenmiş olsun sizin. Yani eğer ki 37. haftadaysanız gidin ve direkt hani 37. haftada olduğunuzu belgeleyen belgenizi götürün. Daha sonrasında da direkt izne ayrılın. Ama 32. haftadaysanız eğer, normalde biz 32.
Hı hı.
haftada da ayrılabiliyoruz.
Kendi durumunuza bakmanız lazım bu durumda. Yani ben 32. haftadayım ama çalışmak istemiyorum deyip direkt ayrılabilirsiniz. Ama ben 32. haftadayım ama kendimi iyi hissediyorum, şu anda öğretmenlik yapabilirim diyorsanız da göreve başlayın, onu doğumdan sonraya ekletin. Çok işe yarıyor. Yani küçücük çocuğu bırakırken insan çok zorlanıyor açıkçası. O yüzden hani çalışabiliyorsanız, ben Beyza Ser'de çalışmıştım. 32 ile 36 arasını çalışmanızı tavsiye ederim.
Peki hemen izne ayrılabiliyor muyum?
Hemen ayrılabilirsiniz eğer ki bu durumdaysanız.
Peki ne vermem lazım okula?
Sadece hastaneden aldığınız, yani doktorunuzdan aldığınız işte 32 artı 31 artı bir şey haftalık hamiledir belgesi yeterli.
Hı hı.
31 artı 1, 31 artı 2 tarzında.
Bu arada doktorumu tebrik eden arkadaşlar var. Çok teşekkür ederim. Peki İlknur Hocam, mal bildirim formuna E-Devlet uygulamasından ulaşamamış arkadaşımız. Arkadaşlar Google'da yazın, her yerde var.
Hı hı.
Yani o bir fotokopi yani, öyle düşün.
Evet, evet.
Her yerde var, rahat olun. Dediğim gibi bu arada güvenlik soruşturmasının sonuçları İl Milli Eğitimlerin sitelerinde ayrı ayrı var. Ve sürekli güncelleniyor.
Evet.
Oralardan bakmanız lazım arkadaşlar. Yani en olmadığı farklı durumlarınız varsa İl Milli Eğitimleri arayın. Hani görüşün. Bu şekilde irtibat kurabilirsiniz. Evet. Durum bu şekilde. Ekleyeceğin bir şey var mı İlknur Hocam?
Yok.
<laughs> Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar.
<laughs> Amin. İnşallah güzel bir meslek hayatı, güzel bir öğretmenlik hayatı, görev yılları.
Güzel görev yılları.
Her şey gönlünüzce olsun.
İlk yıllar daha güzel oluyor arkadaşlar. Daha heyecanlı, daha neşeli, daha böyle heyecan dolu.
Evet. <laughs> Ya gece 12'ye kadar ders anlatıyordum ya.
Bir de herkes yeni atanmış oluyor. Evet, pansiyonda İlknur hocanız ölesiye ders anlatıyormuş.
Gece 12'ye kadar ders anlatıyordum. Sabah üstüne kalkıyorum, 8 saat derse giriyorum. Kardeşim de yanımda kalıyor o zaman, o da lisede. Diyor ki abla diyor seninle diyor çok bir anımız yok, sen hep uyuyordun diyor. Haklı söylüyor çocuk <laughs> yani.
Eyvah.
Gerçekten öyleydi yani. Çok zor yıllardı ama çok güzel yıllardı. Şu anda özlediğim yıllar gerçekten. İnsanın ilk meslek yılları gerçekten unutulmuyor. Hatta bugün bile tercihler açıklandı. Biz orada ilk olarak Ahmet'le ben hemen Zara'ya baktım. Hani Zara'ya öğretmen oluyor mu?
Ben de Muş'a
<laughs> Benim okuluma çıkmış diyorum, geri mi gitsem?
kendim Muşlu gibi hissediyorum ya hakikaten.
<laughs> Yarımış.
Şeylerde falan, atama zamanlarında falan hep Muş'tan bahsediyorum. Hiç kendi memleketimden bahsetmiyorum.
Evet, evet. Diyorlarmışım puanını yükseltiyor.
<laughs> Evet.
<laughs>
Harbiden şimdi tayinlere bakıyorum. Muş'un yeri de açılmamış. Doldurmuşuz Muş'u galiba. Evet. Tabii hep mesela orada Muş'tayken yani ikinci senende daha okulun en yaşlılarının arasına giriyorsun. Hani o kadar genç olmana rağmen.
Evet, evet.
<laughs> Ama şimdi memlekette mesela 10 yıldır en genç biz yani.
10 yıl bitti hala gençsin.
Evet, durum bu şekilde. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar.
Evet.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.